Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla yine beraberiz. Yaklaşık bir on beş gündür, yani yaklaşık bir on on beş gündür kümeslere gelmiyorum. İşlerim yoğun olduğu için. Bugün dedim size bir video yapalım. Elimizde kalan kuşları da bir, yine bir gözden geçirelim. Gerçekten zamanım olmadığı için kuşlarla uğraşamıyorum. Hemen hemen zaten bir beş çift bırakmıştım. Şimdi bir çifte bir değerli bir abimiz var İstanbul'da, ona verdik. Kalan dört çiftimiz var. Hatta biz bunu e, iki çifte kadar düşürmeyi planlıyorum. E, yoğunuz ama bu kuşçuluğu bırakmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Fakat işler yoğun olduğu için sağ olsun Veli bakıyor. Bakalım işte e, Allah'ın izniyle şu kuşlarımızı bir, bir daha gözden bir geçirelim. Çünkü bazı arkadaşlar var işte kuşları azaltıyoruz diyoruz. Ondan sonra diyor kendileri mi yine çoğalıyor. Tabii bu kuşlar çoğalıyor. Yani bir, bir çift yavru almak kırk beş gün süre alıyor. kırk beş günün arkasında ondan sonra yirmi bir güne düşüyor. Çünkü kuşlar, yavrular küçükken bir daha yumurtluyor. Bir daha e, yumurtayı denk getirdiği zaman yavru dönemi yirmi beş yirmi bir güne düşüyor. Şimdi ben telefonu alacağım. Tek tek yine size elimizde kalan kuşları tanıtacağım. Arkadaşlar şuradan başlayacağım. Gördüğünüz gibi gelmediğim için şimdi buraların hepsini ben tek kendi başıma yakmaya başlayacağım. Burada bir çift kuşumuz var. Bu e, donuk dişinin bir kardeşini Mersin'e vermiştim. Hatta o kuş e, abartmıyorum size elli bin T L'ye satıldı. Çok iyiydi. Hatta videosu da var benim e, face'imde. Mersin'e verdiğimiz kuş şu erkek. Bunların bir çift e, yavruları vardı. Bizim boksör Cesur'a verdik. O uçuracak. E, biliyorsunuz biz uçurmuyoruz artık. Burada bir çiftimiz var arkadaşlar. Şimdi tek tek göstereceğim size. Burada da e, altı, yedi, sekiz tane yavrumuz vardı. E, onları da e, Fransa'ya verdik e, iki çiftini. Bir çiftini yine Cesur kardeşime verdim. Boksör Cesur'a verdim. Bunlar rakipsizin en büyük erkeğimin yavruları, bu üç tane. Üç tane kaldı. Bu da benim uçurduğum donuk. Burada da dişisi yumurta üzerinde. Yani burada ne var? Beş tane kuş var. Orada da iki tane yedi. Bu en son e, aldığım yavruydu. Biliyorsunuz burayı da bakın gördüğünüz gibi yakmamız lazım. Yakamadık. Bakın. Şimdi birazdan burayı yakacağız.
Burada da bakın iki çift kuşumuz var. Bunlar yeni yavrular. Hatta şurada aşağıdaydılar. Ee, çıkmışlar. Bunlar da böyle ağzında böyle şey olmuş. İltihap mı olmuş bu? Dur oğlum. Heh. Şunlar da böyle bizim büyük kızılın yavrusu. Şöyle bir çiftimiz var burada. Büyüyorlar. Bayağıdır gelmiyor buraya. Bunlar da aşağıdaydılar biliyorsunuz. Bu bir çift. Şu tepeli galiba. Tokalı. Ee, bu da onun bir kardeşi. Ee, anne bu. Anne bu. Baba da bu. Büyük kızılın. Burada gördüğünüz gibi yine yumurtaya oturmuş bu dişi. Bunu da muhtemelen bir abimiz var İstanbul'da, belki oraya gönderirim. Şöyle bu erkeği. Burada da böyle bir çift yavruları var. Burada bir çift, bir çift de böyle. Bunları saymazsanız orada ne dedik? dokuz, şey yedi, on bir tane kuşumuz var burada. O yavruları saymayın. beş, beş çift kuşumuz var burada. Burası dört çift. Burada da büyük erkeğim var. İşte büyük erkek. Bu da yavruları. Şu büyük erkek, sallabaş erkeğim. Bunun altına bozuk yumurta koydum. Çünkü bu kuşları buradan alacağım, büyük yere alacağım. Burada rahat ol- olmuyorlar. Bu erkeğin biraz kanadında bir sıkıntı var. Ee, ama Allah'ın izniyle bizim bu kümeste ölecek. Yapacak bir şey yok. En büyük erkeğimin amcasının oğlu. Annesi de içerideki kızıl. Burası boz zaten. Gördüğünüz gibi. Elimizdeki olan kuşlar hepsi bunlar arkadaşlar. Şimdi bazı insanlar işte kuşçuluğun gerçekten bırakamıyoruz. Şu üç tane erkek, iki tane erkek var bu. Benim büyük erkeğin yavrusu. Bu zaten aynı babası gibi. Tüye girmiş. Tüye girdikçe bu da kız kardeşi. Bu da babadan kardeşleri. Anne şu kızıl. Bakalım işte çoğaltmaya çalışıyoruz. Bunlar eş almış. Bakın bunlar on beş yirmi gün sonra yumurtlayacak. Kümes hemen yine çoğalır. Bu da vazgeçilmezim. Bu vazgeçilmez erkeğim.
O da kuyruklarını muyruklarını hepsini şey yapmış, dökmüş. Zaten bir tel kalmış. Bir tel kaldığı için şey yapıyor. Yemekleri de var şu an. Burası aynı zaten. Buna biraz şey yapalım. Ee, o şey vardı ya, şunu getirsene. Şu içindeki kumu getir, şu kuşların oraya koy. O tarafa koy. Heh. Onu veri getir. Taşlıkları bitmiş bunların. Ver. Ver taşlıklarını. Şimdi bunlar hasta bu taşları. <clears throat> Şöyle dursun. Bak nasıl yiyecekler şimdi. Hemen şey yapacak o. Şimdi birazdan saldırır. Bak bizden çekiniyor biraz. Gördün mü? Hemen şimdi yumulacak onlar. Bak. O yavru baktığı için taşlıkları kalmamış boğazında. Şimdi yavru bakan kuşlar için arkadaşlar bu önemli. Şu yemliklerini dök yine. Yine doldur onlara. Onlar tam şey yapamıyorlar. Evet arkadaşlar. Bir tane daha kupamız var Ali Ağa'dan. Eğer kupa böyle biterse birinciyiz orada. Başka da kupamız yok. Radyo uçurmayı da bıraktık. Bu erkekle bu dişinin de bir çift yavrusunu sağ olsun Cesur kardeşimize verdik. O da e, uçuracak, bize neticesini verecek. Bu dişiyi çok beğeniyordum ben. Hatta bir ara uçurdum. E, hamdı. Erkeği zaten ayrı bir beğeniyorum. Bunların altından gelen yavruları çok merak ediyorum. Allah'ın izniyle iyi kuşlar olduğuna inandığım için bunları besliyorum. Bunları da bir tane abimiz var, eğer anlaşırsak bunları da vereceğiz ona. Ha belki biraz kuşçuluğu en son plana bile düşürebilirim yani. Bırakma ihtimalim de var. Hiç zamanım yok. Şu an işlerim çok yoğun. Onun için şöyle bir paylaşım yapayım dedim size.
Evet arkadaşlar, bütün kuşlarımız bu kadar. Yani bir zamanlar yüz yüz elli çifte bakan insan olarak tamam az geliyor bize. Bunlar da güzel kuşlar. Şu, şunları da Ramazan abiye vereceğim, uçuracak işte. Benim büyük erkeğin yavruları. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.